Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Derece Pusulam'ı izliyorsunuz, hoş geldiniz. Bugün sizin de uzun zamandır istediğiniz fizik kaynak önerileri yapacağım. Fakat bu videoyu dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü bu videoda hem AYT fizik kaynaklarının öneminden bahsederken aynı zamanda fizik dersine değineceğim konular olacak. Yani bir nevi taktik gibi olacak. Ayrıca bu videoda Ertan Sunshine yayınlarından TYT, AYT, TYT, AYT paketlerinin çekilişi olacak. O zaman videoya geçelim. İlk bahsetmek istediğim kaynak Nihat Bilgin TYT AYT Fizik Soru Bankası. Bu soru bankasında genel olarak her konudan çok fazla soru yok. Fakat sorular birkaç tane kazanımın iç içe girmesiyle oluşturulmuş. Yani siz dinamik çözerken aynı zamanda elektromanyetizma da çözebilirsiniz. Böyle karma bir şekilde oluşturulmuş. Bu yönden başarılı. Fakat bu kitaptaki sorular biraz üst seviye. Ayrıca sınavda sizin kafanızı karıştırabilecek noktalar da var. Bu yüzden bunun zorluk seviyesine ben 4 verdim. Sınava yakınlığına 3 verdim. Sebebi şu, dediğim gibi zor soruları var. Ayrıca sınavdan farklı yönde ayrılan soruları da var. Bu sebeple 3 bence ideal. Öğreticiliğine 4 verdim. Çünkü bunun çözümlerini açtığınızda görüyorsunuz ki adamlar videolu çözüm yapmamış fakat gerçekten bir soruyu anlayacağınız şekilde çözümlerini yapmış. Yani siz bu soru bankasını çözdükten sonra büyük ihtimal fizikteki soruları oturtma kısmında, mantığını anlama kısmında bir sıkıntı çekmezsiniz. Eğer tabii mantığını iyi oturttuysanız, yani soruları iyi analiz ettiyseniz. Sıradaki kaynak. Yayın Denizi AYT Fizik Soru Bankası. Bu soru bankası çok kalın değil fakat içerisindeki her sorunun bence bir değeri var. Yani bir soru bankasındaki tüm sorular değerliyse o soru bankası kalitelidir ve bence Yayın Denizi bu konunun hakkını veriyor. İlk olarak zorluğuna gelecek olursak 3,5 veriyorum ben buna. Çünkü sorular genellikle orta seviyede oluşturulmuş. Zoru da var birkaç tane, basiti de var birkaç tane fakat genel olarak orta seviyede. Sınava yakınlığına 4 verdim. Bunun sebebi şu. Sorular kısa, öz ve ÖSYM'nin beklediği tarzda yapmış. Yeni nesili abartmamış. Bazı kaynaklar yeni nesili abartıyor. Nihat Bilgin mesela yeni nesili biraz fazla kaçırmış ama bu kaynak gayet yeterli. Peki buna 4 verdim öğreticiliğine. Neden? Bu kaynak soruları basit hazırlanmış ve siz bu soruyu çözdükten sonra veya çözemedikten sonra çözümünü izlediğiniz takdirde gayet iyi anlıyorsunuz. Hem kendi çözüm videoları var hem internette çok güzel çözmüş YouTube videoları var. Başka hocaların çözdüğü. Bunlardan gayet yararlanabilirsiniz. Bence bu kaynak gayet başarılı ve çözülmesi gerekiyor. Ve geldik son yılın en çok tutulan kitabına. 3-4-5 AYT Fizik. Bence gerçekten başarılı bir kitap. 3-4-5'in TYT matematiğini çok sevmesem de AYT fiziği bence çok başarılıydı. Zorluk olarak basitten zora kadar var.
seviyesi. Bu yüzden bir zorluk değerlendirmesi yapmayacağım. Fakat en basit sorusu da çok güzel, en zor sorusu da çok güzel ve cidden zor sorunun bir anlamı var. Yani zorlamayı da ölçülü yapmışlar. Sınava yakınına 4 verdim. ÖSYM yakın soruları ve onun öncesinde klasik sorular gerçekten sınavda sizi hazırlayacak şekilde ÖSYM'nin sizden beklentilerine uygun şekilde hazırlanmış. Öğreticiliğine gelecek olursak bence 4,5. Bu kitap kesinlikle size bir şeyler öğretiyor. Bu kitabı ilk başta çözebilirsiniz, en sonunda çözebilirsiniz. Yani konuyu öğrenirken çözebilirsiniz veya tekrar amaçlı çözebilirsiniz. Her türlü size bir şey katar. Fakat zor dediğimiz orijinal soruları ve ÖSYM tarzı soruları ilk başta çözmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden bu kitabı orta, yani bir kaynak çözdükten sonra çözerseniz sizin için daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ve bu kaynak için şunu söyleyebilirim ki kesinlikle çözülmeli. 3D yayınlarına gelelim. 3D yayınları çok fazla bilinmese de AYT fizik konusunda bence alanındaki en başarılı kaynaklardan bir tanesi. Yeni nesilde biraz fazla üst seviyeye çıkarmış. Fakat öğreticiliği ve zorluk bakımından gayet yeterli. Şöyle, kitap genel olarak yeni nesil sorulardan oluşuyor. Fakat bu yeni neslin de altında eski nesil, yani ÖSYM'nin sizden beklediği temel yatıyor. Bunu sizin iyice anlamanız, daha sonra kitabı uygulamanız gerekiyor. Bu yönden başarılı bir kitap. Öğreticiliğine ben 4 verdim. Sınava yakınına 3 verdim. Dediğim sebeplerden dolayı yeni nesli fazla üst seviyeye çıkarması. Zorluk seviyesinden 4 verdim çünkü içerisinde gerçekten zor sorular var. Şimdi geldik benim en sevdiğim kaynaklardan bir tanesine. Bilgi Sarmal AYT Soru Bankası. Bilgi Sarmal'ın fizik soru bankası gerçekten tamamen ÖSYM tarzı yapılmış. Soruları ÖSYM'nin soracağı şekilde, beklentisi ÖSYM beklentisinde. Yani bir sınava öğrenci girecekse kesinlikle Bilgi Sarmal'ı çözmeli. 3-4-5'ten önce bile çözülebilir bir kitap. Zorluk seviyesine 4 dedim çünkü ÖSYM'nin beklediği soru tipinin aynısını alıp bir tık zor seviyeye çıkarmış. Bu konuda çok başarılı. Yeni bir yola sapmamış, yeni nesil soru uydurmaya çalışmamış. ÖSYM'nin zorlamış. Sınava yakınına gelecek olursam 4,5 verdim. Gerçekten sınava yakın buluyorum çünkü. Öğreticiliğine 4 verdim. Ben bu kitabı sınavdan bir ay önce çözdüm. Ve bunu çözerken hala bir şeyler öğrenebildiğimi fark ettim. Normalde sınava bir ay kala öğrencinin öğreneceği pek fazla şey olmaz yani bitirmiştir. Fakat ben bu kitabı çözerken hala yeni şeyler öğrendim mi fark ettim ve bu beni mutlu etti. Tabii bir tık da tedirgin etti. Çünkü hala sınava bir ay kalmış ve ben bazı konularda kendimi emin göremiyorum veya soruları çözemiyorsam bir tedirgin olmalıyım. Ama bence başarılı bir kitap, kesinlikle çözülmeli. Geldik Hız ve Renk'e. Hız ve Renk, TYT AYT konusunda çok fazla öğrencilerin ilk sırada aldığı bir kitap değil. Ben bunu neden aldığımı hatırlamıyorum. Sadece kitapçıda vardı ve aldım. Çok kaliteli bulmadım açıkçası. Zorluk seviyesi olarak 2,5 veya 3 derim. Çok kaliteli değildi soruları. Sınava yakınında 3 verdim. O da şu sebeple temel soruları koymuş. Ardından günlük hayatta dair sorular koymuş. Fakat buradaki soruların kalitesi biraz tartışılır. Ben çok beğenmedim. Öğreticiliğine de 3,5 verdim. Yani pek bir size yeni bir şey katmıyor veya göstermiyor. Modern fizik soruları ama kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Modern fiziğe bence bir tık özenmişler. Diğer soru bankalarına nazaran biraz daha kaliteliydi. Ama sırf modern fizik için alınır mı bence değmez. Evet arkadaşlar, geldik benim en çok sevdiğim TYT fiziğim ve AYT fiziğimin sıfırdan Full'e çıkaran kaynaklar veya platform. Erten Sunshine fasikülleri. Zaten kanalda birçok kere bunu paylaştık ve hala da paylaşmaya devam ediyorum. Çünkü yararlı bulduğum bir şeyin sizin de yararlanmanızı isterim. Burada hiçbir ücret, reklam yok. Tamamen kendi öz düşüncelerim. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ben Erten Sunshine'le tanışmadan önce cidden tyt fizik okulda görmemiştim. Okulum gereği. Ayrıca ayt fizikte bilmiyordum. Yaklaşık 2-3 hafta sürede mekaniğin bütün videolarını izleyerek testlerde full yapabilecek seviyeye geldim 11. sınıftayken. Ardından bunu görüp paketin tamamını aldım. İlk başta 11 almışken tamamını aldım ve 11. sınıfın sonunda tüm paketi bitirdim ve benim tyt fizik ve ayt fizikte neredeyse hiçbir derdim yoktu. Bu konuda cidden başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gerek konu anlatımı, çünkü özüne kadar iniyor ve MEB kitaplarını çok iyi taramış. Ayrıca soruları, ana kamp, ileri kamp, zirve test soruları gerçekten kaliteli. Zirve testleri her öğrenciye hitap ettiğini düşünmüyorum. Gerçekten zor sorular var. Yani sizin anlamanız için kafanızı yormanız gereken, 10-15 dakikanızı vermeniz gereken sorular var. Aynı soruları ben hangi kaynakta gördüm? Sadece birkaç tanesini 3, 4, 5 ayt fizikte gördüm. Ama onun haricinde kolay kolay görmedim içerisindeki soruları. İleri kamp testleri zaten kaliteli. Ana kampta sizin konuyu anlamanız için. Bu yönden bence Erten Sinan Shine paketleri bir YKS öğrencisi olarak ben aldım ve sizin de almanızı tavsiye ediyorum. Kendisine bu sebeple mail attım. Onlar da kabul etti. Bu yüzden sizinle çok güzel bir çekiliş yapıyoruz. İlk olarak tyt, ayt, tyt, ayt 3 tane paket çekilişimiz var. Bunlar 3 farklı kişiye gidecek. Şöyle 9. sınıf, 10. sınıf dediğimiz tyt paketi olmuş oluyor ve bunlar gayet kaliteli. Ben kendim de zamanında çözdüğüm için diyorum. Umarım hakkını verecek kişiye çıkar deyip sıradaki kaynağımıza geçiyoruz. Asla almamanız gereken kitaba geldik. Lütfen bu tuzağa düşmeyin. Apotemi Modern Fizik. Bu kitap gerek konu anlatımı gerek soruları yönünden çok zayıf. Konu anlatımı bir kere doğru düzgün yapmamış. Yani buradan konu öğrenemezsiniz asla. Soruları ise yani yarısı neredeyse müfredat dışı, çok kalitesiz, gereksiz, fazla zorlama. Yani tamamen zaman kaybı. Ben bunu ne zaman çözmeye kalktım? 15 tatilde. Keşke ona ayıracağım vakti gitseydim, Türkçe paragraf çözseydim. Yani çok daha kaliteli bir vakit olurdu. Bu kitap tamamen boş ve gereksiz. Zorluğuna 4 verdim. Sınava yakınına 2, öğreticiliğine 2 veya 1,5 hakkıdır maksimum. Geldik Aydın Yayınları'na. Aydın Yayınları zorluğuyla biliniyor. Özellikle fizikte ayrıca zor. Ama kaliteli bir zorluk bu. Şimdi zorluğuna 4 verdim. Sınava yakınlığına 3,5 verdim. Çünkü bazı soruları klasikleşmiş sorular artık. Klasiğin zor hali. Öğreticiliğine ise 3,5 verdim.
Ben bu kitabı 11. sınıfın ortasında 3D ile beraber çözüyordum. Bence 3D buna göre bir tık daha kaliteli bir kitap. Alınma önceliğinde daha sahip bence. Bu kitabın güzel yanlarından bir tanesi konuyu ilk öğrenirken sayısal diyeceğimiz, yani mantığı oturtma kısmında işinize yarayan sayısal soruları biraz daha fazla. Bunu çok önermiyoruz fakat yine de sayısal soru çözmenin de bir zararı yok. Evet, bu kaynağı tercih edebilir misiniz? Ben olsam bir daha çözmezdim. Sizin de çözmenizi çok tavsiye etmiyorum. Geldik TYT kaynaklarına. Bir kere parafı çözdüm ama tamam değil. Aralardan çözdüm. Bunu şey zamanda yapıyordum. Ocak, Şubat gibi bir sınavda, denemede fazladan yanlışım çıktıysa o kitle mesela yanlışım çıktı. Açıyordum paraf PDF'ini, oradan çıkartıyordum, çözüyordum. Bu şekilde kendimi tatmin etmiş oluyordum. Hem de konuyu tam oturtup oturtmadığımı anlamış oluyordum. Şimdi parafın sınava yakınlığına ben 3,5 verdim. Sebebi şu. Bu yılki ÖSYM sorularına baktığımda aralarında çok bir benzerlik yakalayamadım ben. Zorluğuna aynı şekilde 3,5 verdim. Bazı sorular evet zordu. Fakat benim paraf soru bankasından beklediğim zorlukta değildi. Öğreticiliğine 4 verdim. Sebebi şu, çözümleri bence gayet güzeldi ve soruları baktığınızda çözemediyseniz çözümü izleyerek konuyu daha iyi bir hale getirebiliyorsunuz kendi zihninizde. Ve geldik benim TYT Fizik'te en sevdiğim kaynaklardan bir tanesine ve birçoğunuzun bu kaynağı daha önce duyduğunuzu zannetmiyorum. Ön Sıra Yayınları Fizik Soru Bankası TYT. Bu kitaptaki sorular hem temel alınmış hem de bazı yeni nesil sorular da koyulmuş ve sizin bir konuyu bilip bilmediğinizi gayet iyi analiz ettiriyor. Sınava yakınına bu sebeple 4,5 verdim. Zorluğuna evet içerisinde zor sorular vardı, basit sorular da vardı ve bu sebeple 4,5 verdim. Çünkü cidden bazı sorularda bazı küçük ayrıntıları yakalamanız lazım. Gerek MEB kitapları gerek genel bilgiler çok iyi taranmış ve analiz edilmiş. Bu yönden bence Ön Sıra Yayınları, TYT Fizik Soru Bankası YKS öğrencisinin bir kitabı olmalı diye düşünüyorum. Geldik Kafe Dengi'ne. Kafe Dengi'nin ben YGS kitabını çözmüştüm. O zamanlar Eksen Yayınları mıydı? Tam hatırlamıyorum. Yani bir eski modelini çözmüştüm ama şu anki de çok farklı değil soruları olarak. Zorluk olarak bence evet zor soruları vardı. Özellikle basınç kaldırma kuvvetinde. Ama genel olarak basit bir kitaptı. Bu yüzden 3,5 verdim. Sınava yakınlığına 4 verdim ve hatırlıyorum yani o kitaptaki sorular TYT'lerle uyuşuyordu ve başarılıydı. Öğreticiliğine de 4 verdim. TYT fizik öğrenirken o kitaptan öğrenmeye başladım. Bu sebeple bende etkisi çok büyük. Bunu çözen arkadaşlarım da aynı şekilde bunun öğretici olduğunu söylemişlerdi. Evet, geldik fasiküllere. Fasikül deyince aklınıza direkt ne gelecek? Karaağaç gelecek, çap gelecek. Bunun sene çıkan yeni birkaç tane daha fasikül var. Onlara da değineceğim. İlk önce değinmek istediğim çap fasikülleri. Çapı hepimiz biliyoruz. Gayet iyi öğretiyor. Soruları koyuyor.
Ve bunu çözüyorsunuz. Basitten zor kadar sorular var. Fakat Çap'ın soruları genel olarak sayısal ağırlıklı sorular. Pek yeni nesile kendini adapte edememiş. Bu yüzden Çap bu konuda bence çok başarılı değil. Fakat yeni konuyu ilk defa gören bir için gayet alınması gereken bir kitap. Geldik Karaağaç'a. Karaağaç gerçekten zor bir kitap. Arada topluluk kısmına da attığımız sorulardan birkaç tanesi Karaağaç'tan oluyor ve en çok zorlanan sorular fizik soruları ve Karaağaç'tan. Bunun sebebi şu, Karaağaç'taki hocalar genel olarak tüm soru tiplerini analiz ediyor, onları çıkartıyor ve onun en zor seviyesini koyuyor. Otomatikman siz tüm soruların en zor seviyesini görüyorsunuz. Bu gerekli mi? Her öğrenci için gerekli değil ama derece hedefleyen bir öğrenci için Karaağaç Yayını'nın fizik fasikülleri ve soru bankası bence çözülmesi gerekiyor. İlk aşamada değil, orta aşamada gayet mantıklı. Orta aşama dediğim Aralık, Ocak, yani şu an bulunduğumuz aralıkta gayet çözülmesi gereken bir kitap. Yeni bir çıkan fasikül var. Bunu sanırım İşler Yayın Grubu çıkarmış. Fay fasikülleri. Ben bunun açıkçası çok beğenmedim. Sadece elektrik manyetizma konusunu çözdüm. Öğreticiliğini çok iyi bulmadım çünkü sadece formülleri vermiş. Onun haricinde bir şey katmamış. Soruların sınava benzerliği tartışılır. Ben çok beğenmedim. Siz de bence beğenmeyeceksiniz. Zorluğu da hiç zor değildi neredeyse. Tüm sorular gayet akıcı çözülüyordu. Hatta bazı sorularda zor değil de anlaşılmaz yapmışlar. Yani anlatım bozukluğu sebebiyle soruyu anlayamıyorsunuz. Bu zaten direkt böyle sorular gördüğünüzde bu soru bankalarından, fasiküllerden uzak durmanız lazım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çekilişe katılmak için aşağıdaki şartlar kısmından okursanız kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.